Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Helloneighbor Helloneighbor oynayacağız. Bas şu tuşa, bas bas şu tuşa. Tamam. Arkadaşlar, hiç bak kafanıza hiçbir kafanıza hiçbir şey sallamayın. İt, it, bu videoyu İtalyanca ya da Rusça oynatabilirim. Dikkat edin. Bu videoyu bu dilleri bilenler aferin diyorum. Ben ben zor olsun diye en anlamsız dili seçiyorum. Bu arada bu ayarlar mı? Yok bu. Kaydet. Bölüm. Başlat. En alttaki ayarlar, tamam. Hiçbir şey aklımda değil şu anda. Şu anda bunu e, İsrailce yaptım. Acaba kim bilecek? İsrail dili. Acaba nasıl öğreniyor? Bir kutu elimde. Düştü saat bir anda. Dışarıya çıktım derim ben. Hadi olsam bak. Adam gel. Adam geliyor. Bak durma bak. Bak görüyor musun? Şişko. Sen Squid Guy mısın oğlum? Ha bak bu, bu böyle dönünce adam kendimizi kandırıyor. Bekle bekle. Spotçu. Benden eşya alacağını, çalacağını mı düşünüyorsun? Ben şimdi böyle koşarım. Göre! Kafana. Şakacağım bir tane kutuyu kafana göreceksin. Bakıyorum. Kafamda hala hala dönüyor. Yüklen, yükle, yükle, yükle. Oğlum yükle. Ama onu hiç benimle hiç alakadar olmadığı için tamam. Bu. Ya aç şunu, aç aç. Dil. Magyara, Italiano, Margarita. Daha zor. Biraz daha zorlaştıralım.
Benim aklımda herhangi bir fikrim yok. Ben bunu Çin Çuhançı dilinde başlatmak istiyorum. Evet Wilson. Çin Çuhançı dilinde ne yaparsın sen? Benim dilini anlamayacaksın Çince. Makarna makarna yersin sen. Bak yemiş bırakmış Çince yazıyor bile. Bak göstereyim mi? Bak. Bak burada ne yazıyor? <laughs> İçinde gerçek bir makarna ve bilmediğim eşyalar var. Galiba salatalık, İzmir yeşil kuşma gibi. Ee, galiba an, an domates, portakal, en sondaki de brokoli. Ve gerçek makarna var. Sen gerçek makarnayı ne yapıyorsun Wilson ya? Evime geliyor böyle iş. Ah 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 Allah Allah. Bu video kimsenin umurunda değil yemin ederim. Kapak kapıyı. Araba yüzünden. Oynuyor. Tamam, araba biri evimde getiriyor. Wilson'un suratına şaplak attığında zamanı geldi. Wilson dışarıdan, dışarıdan kışarsa tabii diyecektim ki. Dürbün lazım çünkü Wilson'u yakından izlemek istiyorum. Gel bakayım. At kapıyı. Kapak kapıyı. Gökyüzüne bak bakayım. Güneşe bak bakayım. Gölgeye bak. Oo, yirmi atları. Ya Wilson Allah aşkına çekil ya. Ha şuna bak. Şimdi yaptım İngilizce yazıyor. Bak Çince. Murtena. Bir Kanada'nın. Oyun Kanada'da yapılmış galiba. Böyle anlamsız kelimeler Kanada'da. Kanada. Böyle kalmıyor. Wilson onu açtığımı fark etti, gömledik. Bak ayakta geliyordu. Yine açtığımızı fark etti. Kesin adam asansörün önündeydi eminim. Wilson için kırk milyar liraya aldım. Televizyon camına kırıyor. <laughs> Wilson ortama çıkma lütfen. Manyak komşu. Senin evine dalmaz mıyım sanıyorsun? Evine dalarım komşu, üzgünüm. Sandalyeni çalarım. O seni fark etmen için atarım. Yukarıya çıkarım. Seni hiç alakadar etmez. Diri. Açıl susam açıl. Tamam. Dürbün yapışmaz değil mi? Alakacım parlak. Aşağı bakıyor, hayat görüyorum. Buranın altında kim var ha? Buraya oğullarını mı saklıyorsun? Nefessiz, nefes almayı boğulsun mu istiyorsun Wilson? Wilson'un sırrı az. Bunu sever sevmez, bunu sevmiyorum. Hinçuançi, ançina, himde de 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 abi da da forma, nerema bak. Tıttın ucunu düşüyorum abi. Kontrol edişini diyelim bakın. Wilson sen korku delisi olmaman lazım. Elinde sena var diyorum. O görünür mü ben? Ben yüzümle her şeyi görüyorum. Şu odada şu anda. Wilson'un beni yakalamasını istiyorum. Bilgisayarda yavaş tırmandığım için PlayStation'da oynamamız lazım. Hı. Siz salyangoz gibi ışınlanıyorsunuz çünkü. Bakın hava boşluğunda duruyor. Gel şuraya. Aha. Aha. Demledik vallahi. Aferin. İnsan uyandı. Biri görürse Ekin! Keşke atlasaydın ya. Wilson'un elinde çıkarsa teşekkürler. Aferin Wilson. Sabah olmadı. Sabah oldu. Bir elmayı aldım. Şimdi kara büyü yapacağım. Apple'a dönüşecek. iPhone yapacağım şimdi. Tekrar arasına koyuyoruz. Süpürgeyi alıyoruz. Bu arada bu büyük büyü tapası gibi. <laughs> Sahte tam büyü tapası. Geldik. Hokus pokus. iPhone on iki Pro çıksın. Buş. Ah patlarım. Nerede bu telefon? Wilson çaldı ya. Bir bak. Oha. Oha. Ben şu anda dünyanın en uzak yerindeyim. Çok yakın, çok yakın. Çok uzak, çok yakın. Senin küçük oyun bağımlısı mı? Sizin birinci karartmak için. Parti başladı. Parti başladı. Tamam, gözüm kızarır. Abi Wilson. Senin kafana şöyle atayım. Kıyamam sana. <laughs> Al. Şuna bak. Ne var ya? Bıyıklı bıyıklı. Aa kardeşim tamam. He he he. Hava. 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 Bye bye. Şimdi deliriye döndürmek istiyorum ve kaybol buradan. Defol. Defol git. Defol git. Kış. Kış. Ah yara var. Senin mi kırdı? Tak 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 hareketini yap bakayım.
Toprak toplantıya giriyorum.
Tak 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 hareketini yap. Ih beli, beli kırılmış Wilson.
Efendim?
Evet. Bir takıyor.
İyiyim Talha, sen ne yapıyorsun?
Oha.
Wilson şu anda Arif diye bir şey var, var ya. Şu anda Ankara bir yapıyor kendisine.
Hoş geldiniz.
Şu anda Wilson müper bir hareket yapıyor. Şu anda Wilson Matrix'e Matrix'e döndü.
Ee, bu hesap açma işi, Visual Onboarding'deki hesap açma işiyle ilgili mi olan bu?
Ve ben senden kaçıyorum Wilson, üzgünüm.
Kanka bu yani veri tabanında kaydı var bunun.
Sen buranın efendisi değilsin, üzgünüm.
Ee, ya,
Ben buranın efendisiyim.
olumlu mu olumsuz olarak mı soruyor?
Ben kaçar.
Şüpheli kişi.
Bay bay. Bu video kimsenin umurunda değil. Burası benim hayalimdir bu ev.
T C, T C K R alanı dolu.
Benden başka hiç kimse giremez bu eve. Evet, benden başka hiç kimse duramaz. Doğru duydun.
Bana mı diyorsun?
Tren, tren yolculuğunu açıyor. Allah'ın bismillahı versin. Allah'ın bismillahı versin. Sen nereden diyorsun Allah aşkına? Sen, sen tek, sen fren kafamsın. Biz yüz milyon yüksekten diyor beni adam ya. Ne? Seni hiç alakadar etmez Wilson. Sen neredesin?
Bir dakika. Var mı? Ha, anladım.
Seni deli Wilson. Demek bu evin kralı sensin. Ben olmam lazım. Ve senin çuçunu diyorum şuradan. Sana bay bay diyorum. Sana bay bay diyorum. Sen Illuminati tablosu almışsın. Ve sen Rusya'dasın. Sen Destroy bilmen lazım. Senin için o. Tren, tren bir sıçrattı var ya tahtayı. Az daha suratıma geliyordu poposu ya. Neyse.
Benim baktığımda on taneye yakın kaydı var veri tabanında.
Şimdi bakıyorum yüzüme. Şey misin mouse? Hadi sen kangaları tamam.
Hepsi aktif.
Bak orada çocuk adam. Bu çanta senin değil. Bu çocuk adamın çantası.
Ee, Haziran, dokuz Haziran diye hatırlıyorum.
Evet bakıyoruz. Açtık kaçtık. Burayı kaydettik.
Var, var, var.
Yükle diyoruz. Buraya September diyoruz. Ve evet arkadaşlar video kadardı. Eğer için aşağıdan böyle saçma sapan videolar istiyorsanız buraya otuz like al, otuz like alsam yeter yani.
Yani ben göremedim.
Yeter ama seksen bin like falan yetmez yani. Bir, on sekiz like gelsin ben yaparım bu videoları.
Evet, evet.
Bu Hoşça kal.
YouTube'a video